Bir gün herkesin önünde iki kapı açılacak. Birinden girenler Allah'ın rahmetiyle selamlanacak. Diğerinden girenlerse sonsuz bir pişmanlığın içine düşecek. Kimi gülerek cennetin kapılarından içeri girecek. Kimi başını bile kaldıramadan cehenneme sürüklenecek. Herkes bir grubun içinde yer alacak. O gün kalabalıklar ikiye ayrılacak. Zümer Suresi işte o büyük ayrılıktan bahsediyor. Cennete doğru yürüyen o kutlu kalabalığı da anlatıyor. Cehenneme doğru sürüklenen perişan yüzleri de. Kur'an'ın kalbinden yükselen bu sure sadece geleceği haber vermez. Aynı zamanda bugünün tercihini sorar. İnsanın en karanlık anlarında, yüreğinde bir ışık aradığı, yalnızlığa gömüldüğü zamanlarda Allah'ın ona sunduğu en büyük hediyelerden biridir Zümer Suresi. Sadece kelimelerden ibaret olmayan, kimi zaman bir ikaz, kimi zaman da bir müjde gibi gelir insanın kalbine. İçindeki kelimeler insanı yakalar ve silkeler. Çünkü o söz Allah'ın sözüdür ve Allah konuştuğunda dünya susar. Bu sure Mekke'de nazil olmuş olsa da içeriğindeki derinlik ve ton sanki her döneme doğrudan konuşan bir ses gibidir. Kimilerine göre birkaç ayeti Medine'de inmiştir ama genel kabul onun Mekke'nin ortalarında inzal edildiği yönündedir. Kur'an'daki birçok sure gibi Zümer Suresi de adını içindeki kelimelerden alır. Zümer kelimesi kalabalıklar anlamına gelir. Cennetliklerin ve cehennemliklerin kıyamet günü gruplar halinde Allah'ın huzuruna çıkarılacağı o büyük sahneyi anlatan ayetlerde geçer bu kelime. Bu yüzden bu sureye Zümer denilmiştir. Ama başka bir ismi daha vardır: Guref Suresi. Çünkü cennetteki köşklerden de söz edilir ve bu surede insanın sığınmak istediği tek yer olan o ebedi yuvalar hatırlatılır. Zümer Suresi insanın özünü, iç çatışmalarını ve kalbinin derinliklerinde sakladığı tüm çelişkileri bir bir ortaya koyar. İnsan bazen dua eder, ellerini açar, yalvarır. Başına bir dert geldi mi, sığınacak tek kapının Allah'ın kapısı olduğunu bilir. Ama sonra dert geçince unutmaya başlar. Dua eden o kişi gider. Yerine kendini yeterli gören bir benlik gelir. İnsan unutur. Unutmak onun en büyük sınavlarından biridir. İşte bu sure insana kendini hatırlatmak için indirilmiştir. Sure, Kur'an'ın Allah tarafından indirildiğini anlatan ayetlerle başlar. Allah kullarına seslenir. Sadece bana ibadet edin. Ama insan Allah'tan başkasına yönelme eğilimindedir. Oysa ne güneş, ne ay, ne put, ne insan, hiçbiri Allah'ın yanında bir söz söyleyemez. Gerçek şefaatin yalnızca onun izniyle olacağını insan çoğu zaman görmezden gelir. Zümer Suresi doğanın dilini kullanır. Geceyi gündüze, gündüzü geceye dönüştüreni gösterir. Güneşi ve ayı bir denge içinde tutanı anlatır.
Toprağa yağan bir damla suyla yeniden dirilen yeryüzü aslında bir ahiret işaretidir ve bu sure o işareti sık sık gözümüzün önüne getirir. Çünkü ahirete inanan bir kalp dünya ile aldanmaz. Sure insan psikolojisini çok iyi tanır. Kalbin titreyişinden sükunete kavuşmasına kadar olan o ince geçişleri tarif eder. Günah işleyen ama pişman olanı, kibirlenip hakikatte yüz çevireni, her şeyi bilen biri gibi davranıp aslında aldanan kişiyi birer birer karşımıza çıkarır. Her biri içimizde bir parçayı temsil eder ve hepsine ayrı ayrı cevap verir Zümer Suresi. Bir yerde Allah kullarına şöyle seslenir. Ey kendilerine zulmeden kullarım, Allah'ın rahmetinden ümit kesmeyin. Bu ayet yeryüzündeki en büyük yarayı sarabilecek güçte bir tesellidir. Kim ne kadar günah işlemiş olursa olsun, kim ne kadar karanlıkta kalmışsa kalsın, eğer samimi bir şekilde Allah'a yönelirse o kapı ona kapanmaz. Çünkü Allah bütün günahları affedendir. Bu ayet sadece bir cümle değil, bir ümmetin, bir insanın yeniden hayata tutunma sebebidir. Zümer Suresi aynı zamanda bir hesap günü sahnesi çizer. Cennetlikler gruplar halinde oraya yönlendirilir. Kapılar açılır, melekler onları karşılar. Kalplerde ne kin kalır, ne haset. Ardından cehennemliklerin yürüyüşü başlar. Başları önde, pişmanlık içinde ama artık çok geç. Bu geç kalış, bu dönüşsüzlük insanın içini titretir. Çünkü herkes bilir ki o gün kimsenin kimseye faydası olmayacaktır. Zümer Suresi, Hazreti Peygamber'in her gece okuduğu surelerden biridir. Çünkü onun her ayeti kalbe dokunur. Kur'an'ın en etkileyici bölümlerinden biri olarak kabul edilir. Kimi alimlere göre bu sureyi okuyan kişinin Allah'a olan umudu asla boşa çıkmaz. Çünkü bu sureyi okuyup da etkilenmeyen bir kalp pek az bulunur. Her ayetiyle hayatı yeniden inşa eden, unutanlara hatırlatan, yanlış yapanlara umut veren, düşenleri kaldıran ve doğru yolda olanlara sabır telkin eden bir suredir Zümer. Onu dinleyen sadece kelimeleri değil, kendi geçmişini, hatıralarını, umutlarını da dinler ve sonunda tek bir yere yönelir: Allah'a. Çünkü bu sure bize şunu hatırlatır. Ne olursan ol, nasıl yaşarsan yaşa. Eğer kalbinde bir zerre pişmanlık varsa Allah seni geri çevirmez.